Mourinho'yla aşık atmayı düşünen Icardi. Ya sen kimsin Icardi ya? Kimsin abi sen? Ulan bir yanda Mourinho, bir yanda Icardi. Kendi ülkesinde bile nefret edilen bir adama Türkiye'de çocuklara örnek gibi göstermeye çalıştılar ya. İnanamıyorum ya. Ülkede çocuklara örnek olarak Icardi göstermeye çalıştılar. Rol model yapmaya çalıştılar. Karısının çıplak fotoğrafını Instagram'da paylaşan bir adama rol model göstermeye çalıştılar. İnanılmaz bir şey bu. Galatasaray inanılmaz bir camia ya. Gerçekten. İnanılmaz bir camia. Ve Mourinho o kadar güzel bir yanıt verdi ki. Anlayana kadar onlar dört beş saat geçti zaten. Galatasaraylılar anlayana kadar. İlk başta aa falan filan yaptılar. Helal olsun Icardi falan dediler. Sonra anladılar ne olduğunu. Morris olduklarını gördüler.
Sosyal medyada çok vardı.
Allah aşkına Mourinho ile siz başa çıkabilir misiniz ya? Adam Mourinho ya. Bak Arjantinlilerin yorumuna bak. Mourinho'nun şeyinin altına. Açıklamalarının altına Arjantinler ne yazmış bir bak. Hepsi Mourinho'yu destekliyor. Arjantinliler ya. Çünkü orada da nefret ediliyor. Orada da aile hayatına aykırı bir insan olduğu biliniyor.